Ormanlar. Bir ülkenin nefesi, doğanın kalbi, geleceğimizin mirası. Ve bugün, o kalbi korumak için birileri sessizce nöbette. Gerze İlçe Jandarma Komutanlığı, yaz sıcaklarının arttığı bu günlerde, orman yangınlarına karşı teyakkuzda. Ekiplerimiz, gece gündüz demeden ormanlık alanlarda devriye görevlerini sürdürüyor, ateş yakılmaması için uyarılarda bulunuyor. Her adımda bir sorumluluk, her bakışta bir dikkat. Çünkü biliyoruz ki, yanan sadece ağaçlar değil, bir kuşun yuvası, bir ceylanın kaçışı, bir sincap ailesinin evi ve toprağın üzerinde yavaşça ilerlemeye çalışan bir kaplumbağanın yaşam umudu yanar o alevde. Bir çocuğun geleceği, bir annenin nefesi de. Bir kıvılcım, binlerce hektar ormanı yok edebilir. Ama bir bilinç, milyonları korur. Gerze Jandarması, halkımızla birlikte, ormanlarımızı ve içinde yaşayan her canlıyı korumak için el ele. Çünkü bu topraklar, bu yeşillikler, bu canlılar hepimizin. Ve biz buradayız. Görevimizin başındayız. Doğa için, insan için, hayvanlar için, yarınlar için.